Merhaba arkadaşlar. Bugün Betamax Video'da 2000'li yılların en popüler film izleme formatı olan VCD filmler üzerine konuşacağız. Gördüğünüz gibi önümde çok sayıda VCD film var ve bunların birçoğu zaten 2000'lerin ilk yarısında basıldı. Bu format biliyorsunuz arkadaşlar 98-99 yılında Türkiye'de popüler hale gelmeye başladı ve 2000 ve özellikle 2005 yılına kadar olan dönemde artık çok yaygın bir dağıtım ağına sahipti bu VCD formatı. Daha önceki video kaset formatları videomda belirttiğim gibi ve bir önceki VCD unboxing videomda da belirttiğim gibi bu format maalesef çok görüntü kalitesi olmayan bir format. Yani görüntü kalitesi bayağı bir düşük. Dönemin dijital aktarım teknolojisi olan 360 megapikselle aktarılmış, DAT formatıyla aktarılmış çok da keyif vermeyen bir format. O yüzden sadece bir dönemin baskısı diye alıp da koleksiyona ekliyoruz, arşivliyoruz bu VCD filmleri. Gördüğünüz gibi şu anda elimde Uma Thurman'ın başrolünde oynamış olduğu Kill Bill 1 filmi var arkadaşlar. Bu VCD 2005 yılında basıldı. Kill Bill 1, Kill Bill 2 de aynı yılda basıldı. Yani 1 ve 2. film yanılmıyorsam Mayıs 2005 yılında basıldı. Onun ardından 2000'li yılların ilk yarısında en çok satılan ve bütün VCD shoplarda bulunan bir başka film olan Blade. Yani Bıçağın İki Yüzü. Şöyle yakından da size göstereyim. Bu film neredeyse bütün VCD shoplarda vardı arkadaşlar. Bu plastik bir case. Normal diğer VCD kapları gibi değil de şöyle bir kapağa sahip. Orijinal basım bu. Ve Türkiye'de Blade filmi Bıçağın İki Yüzü olarak basıldı ve o şekilde dağıtıldı. Ve yıllarca da bu isimle gösterildi televizyonlarda da. Önümde duran VCD'lerden öyle sırasıyla gelişi güzel olarak gidiyorum. Şu anda da John Wayne ve Robert Mitchum'un başrolde oynamış olduğu El Dorado filmi var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da 2000'lerin ilk yarısında basılmış olan bir VCD. Muhtemelen 2003 veya 4 olabilir, tam emin değilim. VCD'lerin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu içindeki CD'yi bilgisayara taktığınız zaman orada kayıt tarihi çıkıyor. Hangi tarihte, hangi saatte kaydedilmiş onu öğrenebiliyorsunuz. Yani video kasetlerin böyle bir özelliği yok. VCD'lerin tek artısı bu. <laughs> Video kasetlerden tek artısı bu. Yoksa onun dışında hiçbir özelliği olmayan bir formattır. Bir başka VCD döneminin popüler filmi olan bir başka VCD var şu anda elimde. Gerçekten çok özel bir film bu. Sharon Stone'un ve Gene Hackman'ın başrolde oynamış olduğu Hızlı ve Ölü. The Quick and the Dead.
Ayrıca film bir ünlüler geçidi gibi. İçinde Leonardo DiCaprio, Gene Hackman, Sharon Stone, Russell Crowe ve Keith David gibi çok ünlü isimlerin olduğu bir film bu. Yönetmen ise Evil Dead ve Spider-Man filmlerinden tanıdığımız Sam Raimi. Sam Raimi çok iyi bir yönetmen biliyorsunuz. Aynı zamanda korku filmlerini de çok iyi yönetir. Ki Spider-Man'in de en iyi filmlerini o yönetti zaten. Bu filmin de yönetmeni o. Şöyle bir yakından size göstereyim tekrar kapağını. Arkası da şöyle. İçi de farklı resimlerle donatılmış. Şöyle arkadaşlar. Filmler genelde bilirsiniz arkadaşlar, VCD'ler çift CD'den oluşur. Şöyle. Bu tarafta ilk açtığınız zaman birinci CD, ikinci CD ise arka tarafta. Onu da şöyle çevirip şöyle alıp takıyorduk biz cihazları. Filmler çift CD'den oluşurdu ki 70-80 dakikalık filmler tek VCD olarak çıkıyordu. Mesela Texas Katliamı tek CD'ydi. Çünkü 80 dakikalık bir filmdi o. Belki de kırpılmış versiyonuydu, bilmiyorum. Ama tek CD olarak çıkmıştı. Çünkü 700 MB'lık CD'ler 80 dakikalık görüntü alabiliyor içine sadece. O yüzden 120 dakikalık, 90 dakikalık ya da 85 dakikalık filmler çift VCD olarak çıkar. O yüzden VCD'lerin geneli de çift VCD'dir. Bunun ayrıca içinde şöyle reklam, filmlerin reklamları da var. Başka filmlerin reklamları da basılırdı. Şöyle şu dış kapağı. İç tarafında ise bir sonraki ay veya dönemde çıkacak olan filmlerin reklamları vardı. Bu filmleri ilk aldığımız zaman içini açıp direkt reklamlara bakıyorduk. Hangi filmler yakında gelecek diye. Bu The Quick and the Dead, yani Hızlı ve Ölü filmini ben 2001 yılında ilk kez almıştım. O kopya halen elimde durur. Bunu ise ikinci kez almış oldum. Yakın zamanda, yani birkaç sene önce. O da orijinaldi, bu da orijinaldi tabii. Arkadaşlar VCD döneminde maalesef korsan filmler çok yaygındı. Hatta orijinal filmleri, orijinal VCD'de bulamadığımız filmleri korsan piyasasında çok rahat buluyorduk ki bu filmlerin en başına gelen isim ise şu film. Yani İyi, Kötü ve Çirkin. Şöyle yakından göstereyim. Bu 2001 yılında Digiturk'te yayınlanmış olan kopya. MGM kanalında Digiturk'te yayınlanmış olan kopya bu. Gördüğünüz gibi elimde birkaç tane var. Bir tane değil. Şöyle.
Bir tane daha var. 3 adet var. 2002 yılında bu VCD çıktığı zaman aynısından 9 tane almıştım. Çünkü her aldığım kopyada bozuk sahneler çıkıyordu. Onu bir tarafa bırakıp tekrar alıyordum. En sonunda sağlam kopyaya ulaştık. Bunlar da sağlamdır diye düşünüyorum. Uzun zamandır izlemedim çünkü bu kopyadan. Onun ardından Blade, yani bıçağın iki yüzünün bir de korsanı var şöyle. Korsanın da içinde şöyle üzerine sticker yapıştırılır arkadaşlar şöyle. Alt tarafı bol çizikli ve yeşil olur korsanların. Şurada gördüğünüz gibi. Korsan piyasasında kaset, yani VHS'den çekilmiş olan kaset filmler de çoktu. Gerçi orijinal VCD'lerin de kayıtları hep Betacam'lerden transferdir. Yani Tigro'nun bastığı, Palermo'nun bastığı kopyalarda da hep transfer olarak izliyorduk biz bu filmleri. Hatta arada kaset pürüzlerini görmeniz mümkün. Mesela normalde diyelim ki Batman ve Robin ya da Batman Daima şu VCD. Bunu takıp da içinde kasetten kaynaklı birçok pürüz görebilirsiniz. Ben çok görüyorum çünkü. Birçok filmde vardı yani. Çünkü onlar Betacam'den transfer olduğu için o pürüzlere de engel olamıyorlar ve mutlaka VCD'ye geçiyordu ki daha yüksek aktarılabilirdi. Maalesef o dönemin dijital teknolojisi buna çok uygun olmadığı için o dönemin dijital teknolojisi maalesef 360 megapikselle DAT formatıyla aktarılırdı ki bu iğrenç bir format. Yani şu kadar bir formatta kibrit kutusu kadar bir formattan filmi izlemek zorunda kalıyorsunuz. Onu televizyon ekranına yansıttığınız zamansa piksellerden geçilmiyor zaten. O dönemde ilk izlediğim zaman hiç beğenmemiştim. Hatta rahatsız ediciydi. Halen de VCD'lere alışamadım. Hiç de güzel bir format değil. Sadece dediğim gibi o dönemi yansıttığı için elimde birkaç kopya var, böyle saklıyorum yani şey olsun diye, nostalji olsun diye. Korsan piyasasında çıkan bir başka film ise Game of Death. Bruce Lee'nin. Bu mesela demin anlattığım gibi arkadaşlar bu kaset transferi, yani VHS kasetten transfer edilmiş bir kopya. Sesler 3 saniye geç çıkardı biliyorsunuz. O dönem teknolojisi hiç de bu dönem gibi değildi. Aktarım teknolojisinden bahsediyorum. Yani bu dönem artık 1080 megapikselle VHS'leri VCD'ye ya da DVD'ye daha doğrusu aktarabiliyoruz. 576'ya 720 pikselle de aktarabiliyoruz. 1080 ve üzeri de artık aktarılabiliyor. Ona uygun cihazlar çıktı ki bende bile iki tane var o cihazdan. O dönem ise maalesef böyle iğrenç şekilde aktarılıyordu ve sesler de geç geliyordu. O sesin geç gelmesinin sebebini de o dönem çözemiyorduk. Sonradan çözdük tabii. Öyle bir şekilde de bu filmleri maalesef ziyan ettiler. Biz de o şekilde alıp izledik. Gördüğünüz gibi bu da korsan. Bunun da altı yeşil ve üst tarafında sticker var. Yani normalde boya ya da baskı değil de sticker. Bunlar korsan olduğu için.
Ayrıca VCD piyasasının bence Blade filmi kadar en popüler bir başka filmi ise The Matrix. Bu da ilk çıkan korsan kopyalarından biri. Yani daha sonraki mavi kapak değil de bu altyazılı muhtemelen sinema kopyasıdır bu. Çıkmış olan ilk korsan kopyası bu VCD olarak. Arkada da şöyle dev bir şekilde Türkçe yazıyor ama Türkçe değil tabii ki. Altyazılarda da bazen böyle oluyordu, yazıyordu. Daha sonra bu kapakla Türkçe olan da çıktı. Muhtemelen bu o Türkçe olan olabilir. Yani altyazı kapağıyla bastılar. Çünkü bu piyasada 1999'un ikinci yarısında piyasaya çıkmıştı diye düşünüyorum bu VCD. Altyazılı olarak çıkmıştı ve sinema kopyası gibiydi. Çünkü görüntüler bayağı bir gidip geliyordu, kararıyordu. Bu da herhalde aynı kapakla bir de Türkçe, sonra Türkçesi çıkınca Türkçeyi de bu kapakla bastılar. Çünkü üstünde her iki tarafta da Türkçe yazıyor. Ben yeni fark ettim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi korsan. Korsanın da korsanı yani bayağı bir korsan bu. Çizikleri de görüyorsunuz. Bu çünkü 99 yılından kalmış 26 yıllık bir VCD arkadaşım. Bunların birçoğu günümüze sağlam ulaşmış büyük bir tesadüf. Çünkü VCD'ler zaman içinde kendi kendini imha edebiliyor. Bozulan çok VCD'ler gördüm ben. Hatta jelatinli olup da ambalajından çıkmamış ama bozulmuş VCD'ler de gördüm. Bir tane daha var şurada korsan. Bu da Godzilla. Roland Emmerich'in efsane filmlerinden biri. Çok favorim olmasa da <clears throat> korsan VCD olarak elimde bulunuyor. Bunlar geçen gün unboxing yaptığımız video VCD'ler arkadaşlar. Kirli Çocuk ve Adi ve Makas. Bunları bir önceki videoda unboxing olarak izleyebilirsiniz. Şu sıraya geçecek olursak burada Kill Bill var, size gösterdim. Ninja İnsan Avcısı arkadaşlar. Ninja filmlerinin de VCD'leri Gala firması tarafından çıkardı. Fanatik veya Gala firması tarafından. Bu da onlardan biri. Jackie Chan, VCD piyasasının vazgeçilmez efsane aktörü. Jackie Chan, My Lucky Star. Buradaki ismi ne? Fırtına Üçler diye çevrilmiş Türkçe'ye. İçinde çok önemli martial artistler var. Sammo Hung ve Michiko Nishiwaki gibi çok önemli aktörler var, aktrisler var. İzlemediyseniz bu filmi izlemenizi öneririm arkadaşlar. Şuradan kapağını da yakından göstereyim size. <clears throat> Yine Fanatik firmasından çıkmış olan bir John Wayne ve Dean Martin filmi Rio Bravo, yani Kahraman Şerifler. Yine Jackie Chan'ın Süper Polis. Süper Polis kaç bu? Süper Polis 1. Evet, Süper Polis 1. Bu da Fanatik firmasından çıkmış orijinal bir VCD. İçinde şöyle size göstereyim arkadaşlar. İçinde Game of Death'in farklı bir baskısının kapağı da var.
Burada bir tane daha var arkadaşlar. Ninja Süper Kahraman. Önce içini göstereyim, sonra dışını göstereceğim. Alexander Lowe bence Bruceploitation aktörü olabilecek bir tipolojiye sahipti. Bruce Lee'ye çok yakındır tipi ve Ninja filmlerinde bayağı bir oynadı. Ninja İnsan Avcısı filminde de başrolde. Ninja Mafya'ya Karşı filminde de yine başrolde. Burada da başrolde. Alexander Lowe bence önemli bir martial artisttir, bir aktördür. Schwarzenegger'in Junior'ı ve 2000 yılında almış olduğum End of Days filminin altyazılı kopyası arkadaşlar bu. Ve yine korsan piyasasından kalmış çok önemli bir film var şu anda elimde arkadaşlar. Sylvester Stallone'un 1981 yılında çekmiş olduğu Nighthawks. Yani Gece Şahini, ama nedense görseller Cobra filminden kullanılmış. Arka görselde Cobra filminden, ön görselde. Ama ismi doğru olarak yazılıyor. İsmi Gece Şahini olarak yazılmış. Bu film Digiturk'ün Showtime kanalından çekilmiş arkadaşlar. Showtime bir dönem çok önemli aksiyon filmleri yayınladı. Ki bunların başında gelen önemli filmlerden biri Terminator 2'ydi, Kızıl Sonya'ydı ya da Gece Şahini, Zor Hedef, Jean-Claude Van Damme'ın Universal Soldier gibi çok önemli filmleri yayınladı. En güzel dublajlarla yayınlıyordu bir de. Bu da o dönemden kalmış olan korsan bir VCD. İçinde de bir dönem 2002'de şu şekil korsan stickerlar çıkıyordu arkadaşlar. Bu da onlardan biri. Terminator 3 çok da önemli olmayan bir film zaten. Bu da Terminator 3 filminin basın fotoğraflarının olduğu orijinal VCD arkadaşlar. Bu herhalde muhtemelen film şirketine gönderilmiş olan bir CD'dir. İçinde Terminator 3 filmine ait yüksek çözünürlüklü fotoğraflar var. Çok güzel bence kaliteleri. Böyle bir VCD de var elimde. Şöyle orijinal baskıdır bu. İçinde de şöyle bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Sylvester Stallone'un Suikastçı filmi. Linda Hamilton'ın Gölge Bunalımı, James Bond serisinin ilk filmi Doktor No, Sadri Alışık Turist Ömer Uzay Yolunda, Mel Gibson'ın Ransom Fidye filmi, Goldie Hawn ve Susan Sarandon'un bir filmi, bunun ismi neydi? Çılgın Kızlar isimli film. Yine Terminator 3, bundan iki tane var arkadaşlar. Rocky 1 ve End of Days filminin orijinal kapağı.
Bu da arkadaşlar yine korsan piyasasına ait bir film. Cynthia Han ve Simon Yam'ın oynamış olduğu Sea Wolves, Deniz Kurtları veya da Türkçe ismiyle Kaybetmek Yok. Çok güzel bir aksiyon filmidir. İzlememiş olanlara öneririm bu filmi. Özellikle B aksiyon filmi seviyorsanız bu bence tam aradığınız film. Çok iyi film çünkü. Hong Kong sinemasının aksiyon martial art filmleri bence çok iyidir. Ki bu onların arasında bir başyapıt olarak kabul edilebilir. Bu In the Line of Duty serisinin yanılmıyorsam bir devam filmi arkadaşlar aynı zamanda. Yine Arnold Schwarzenegger'in çok güzel bir filmi. Benim için ben çok beğenirim bu filmi. Batman ve Robin. Tim Burton'ın 89 yılındaki çekmiş olduğu Batman. Yine Schwarzenegger'in End of Days filminin bir farklı altyazılı kopyası bu. Bu da Grease. Arkadaşlar bu tamamen İngilizce. Muhtemelen yurt dışı baskısıdır bu. Grease filminin orijinal baskısı bu. Orijinal VCD yani bu. Ve tamamen İngilizce, yani hiçbir şekilde Türkçe altyazı ya da herhangi bir altyazı da yok. Sadece İngilizce olarak basılmış. Mel Gibson'ın Payback filmi var şurada. Bunun da içini gösterebilirim şöyle. Bu da orijinal arkadaşlar. The Kid var Charlie Chaplin'in. Bunun içi tek CD arkadaşlar. Çünkü bu normal kısa bir film olduğu için ikinci CD'ye gerek duyulmuyor zaten. Bu kısa film olduğu için. Daha doğrusu 60 dakikalık bir film olduğu için. 2000 yılında korsan olarak piyasaya sürülmüş ve daha doğrusu 2000 yılında sinemaya girmiş ve 2000 yılında direkt olarak korsan piyasasına da VCD'si sürülmüş olan Space Cowboys. Arkadaşlar bu film 2000 yılında çıktığı zaman bu korsan CD'sinin aynısını almıştım. Bu sinema çekimi, yani sinemadan çekilmiş. Altyazılar da devasa boyutta. Neredeyse filmin yarısına kadar geliyor diye hatırlıyorum. Space Cowboys, Clint Eastwood'un filmografisindeki bilim kurgu filmidir bu. Bilim kurgu biraz da komedi öğeleri de var içinde. Bence çok güzel bir film. Hem hikaye olarak hem filmin yapımı olarak zaten Clint Eastwood'un yönetmiş olduğu bir film bu. Kötü olması imkansız. Çok güzel bir film. Arkada da şöyle bir kapağı var. Şöyle. İçi de şöyle arkadaşlar. Korsan zaten. Sticker'ı basmışlar olduğu gibi. Korsan piyasasında çıkmış olan Space Cowboys'u ilk kez bu VCD'de izlemiştim.
Daha sonra Türkçe dublaj çıktı yine Warner Bros. Tarafından, yani Tiglon tarafından, oradan da almıştık. <clears throat> Bu da Cindy Crawford'ın Unzipped isimli filmi. Daha doğrusu burada Naomi Campbell ve diğer modeller de rol aldı. Bir moda temalı bir film. Cindy Crawford da filmde oynadığı için bu CD'yi de almıştım. Ve bir dönem Fanatik firmasının bastığı ve ilk ikinci yok ilk üçüncü olarak aldığım Arnold Schwarzenegger filmidir bu. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Tabi bu korsan. Bunun orijinalleri var bende. Fanatik firmasından basılmış. Bu korsanı yine Fanatik firması, dediğim gibi geçen VCD bölümünde de anlatmıştım. Fanatik firması televizyon kopyalarını basıyordu. Herhalde ellerinde olanları bastı yani. Çünkü bu dublajla Show TV'de yayınlanmış dublaj aynıdır arkadaşlar. Aynı dublaj Mustafa Yavuz'un yapmış olduğu dublajdır bu. Birçok filmi o şekilde yayınladı Fanatik. Three Amigos falan gibi filmler de hep aynı dublajla yayınladı. <clears throat> Bu da aynı dublajlı. Şöyle. Yine Fanatik firmasından çıkmış Hollywood'un klasiklerinden çok önemli bir film arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim size. Aslan Yürekli Richard. Kapağını da göstereyim. Hollywood'un bir dönem bu filmlere yoğunlaştığını biliyorsunuz. Ali Baba'nın Oğlu, Ali Baba 40 Haramiler, Arap Geceleri gibi birçok klasik çekmişti. Bu da o seriden sayılır. Bunlar da kılıçlı filmler. Errol Flynn'a yakışır filmler bunlar ama aslında bu filmde Errol Flynn yok. Bu filmde kim var? <clears throat> Rex Harrison ve Virginia Mayo başrolde oynuyor ki Virginia Mayo bu filmlerin birçoğunda oynamıştı. Yine Fanatik firmasından basılmış olan bir VCD bu. Bir diğer sıraya geçelim. Bunlar bitmiyor çünkü arkadaşlar. Bir sürü var VCD. Gelmiş geçmiş Terminator 2 filmlerinin en kötü dublajı arkadaşlar bu. 2005 yılında Palermo firması tarafından çıkmış, iğrenç ötesi yanlış kelimelerle, yanlış seçilmiş ses tonlarıyla, yani Terminator filmi ancak bu kadar kötü seslendirilebilir. Bu seslendirmeyi de Palermo firması 2005 yılında bastı bu kopyayla. Defalarca bunu atmayı düşündüm ama sırf kapağı için sakladım. Yani bir dublaj bu kadar kötü olamaz. Bütün çeviriler de yanlış. Filmin hem hikayesi farklı görünmeye başladı bu dublajla hem de sesler iğrenç ötesi. Yani John Connor'ın sesi çok kötü. Arnold'un sesini söylemeye gerek bile yok. Linda Hamilton'ın sesi çok daha iğrenç. Yani bu film, bilmiyorum bunu dublajını kim organize ettiyse rezalet bir dublaj. Bunu hiçbir şekilde önermiyorum. Hiç bu dublaja bulaşıp da bu filmi bu dublajla izlemeyin. VCD dublajıyla. Maalesef baskısından dolayı saklamak zorundayız bunu.
Ve bir tane Jean-Claude Van Damme klasiği var arkadaşlar. Şöyle. Time Cop. Bu filmi bilirsiniz, 1994 yılında bir çizgi roman uyarlaması olarak piyasaya çıkmış. Jean-Claude Van Damme'ın Universal şirketiyle yapmış olduğu bir film. Ve bence gayet de iyi bir bilim kurgu filmi. Çizgi romanları da var. Zaten çizgi romandan beyaz perdeye uyarlanmış. Onu belirttim size demin de. Jean-Claude Van Damme'ın bu filminin bu kopyası da çok özel bir dublaj. 2001 yılında, pardon 2004 yılında Digiturk'ün yapmış olduğu bir dublaj bu. 2004 yılında Digiturk Showtime kanalında yayınlanmış olan Payidar Tüfekçi tarafından seslendirilmiş olan bir kopya bu. Bence Time Cop filminin en güzel dublajı bu dublajdır arkadaşlar. Bu dublajı da eğer bulamadıysanız bir şekilde bir yerden bulup edinip de bu dublajla izleyin bu filmi. Sesler gayet güzel. Ses seçimi, kelimeler vesaire çok güzel çevrilmiş. Kapağında herhangi bir özellik yok. Klasik Time Cop filminin kapağını korsan olarak bu VCD'ye basmışlar. Şöyle bir şey işte. Ama içi gayet güzel. İçindeki bu dublaj çok güzel. Hard Target ve Universal Soldier filmlerinin de yine Digiturk çok güzel dublaj yapmıştı. Onları da öneririm buradan size. Elimde bir başka aksiyon filmi klasiği var arkadaşlar. Sınıf 2. Sasha Mitchell'ı bilirsiniz. Sasha Mitchell ilk olarak gerçi Dallas dizisinde vardı ama Dallas dizisinden sonra martial art olarak devam etti sinema kariyerine. Martial artist olarak. Ve Kickboxer 2 filminde Kurt Sullivan'ın kardeşi olarak karşımıza çıktı. Yani Jean-Claude Van Damme'ın canlandırmış olduğu karakterin küçük kardeşi olarak. Onun ardından Kickboxer 3 filminde de oynamıştı. Bir de Sınıf serisinde oynamıştı. Bu da Sınıf serisinin ikinci filmi arkadaşlar. Görüyorsunuz kapağında Sınıf 1999 diye bir ismi var filmin. Bu bence gayet güzel bir film. Bunun birincisi de güzeldi. Bu ikinci filmi de güzel. Bir dönem bu VCD piyasasında B aksiyon filmleri bence gayet iyi bir şekilde yayınlandı. Yani VHS kasetlerde olan filmlerin birçoğunu buraya bu Fanatik gibi firmalar aktarmaya çalıştı. Bunu da Bilnet Video, Digital Video diye bir şirket basmış. Muhtemelen Fanatik'in ilk baskılarından biri de olabilir, bilmiyorum. Emin değilim o konuda ama Fanatik bu filmleri bayağı bastı. Bu filmler güzeldir arkadaşlar. Bunları bence izleyin. Yani Hollywood'un bağımsız filmleri bunlar. Amerikan bağımsız sineması. Düşük bütçeli aksiyon filmleri. Bence yani çok güzel hikayeler veya aksiyon, çok güzel maceralar içeren filmler. Sasha Mitchell, Loren Avedon, Gary Daniels ya da Mark Dacascos'un oynamış olduğu böyle filmler çoktur. Onları da size öneririm. Onları mutlaka izleyin arkadaşlar. Betamax Video'da bir dönemin efsane formatı ama düşük kaliteli olan formatı VCD filmlerle bugün sizlerleydik. Önümüzdeki bölümde bir başka içerikle yeniden görüşmek üzere.